Kural maddesi 34. madde 2'ye 4. Şut zamanında atıldıysa şut atan oyuncunun saha dışı ihlaline bakılabilir diyor kural. Burada şut zamanında atılıyor mu? Evet, atılıyor. Şut atan oyuncunun saha dışı ihlali var mı? Şut atarken hayır, yok. İhlal ne zaman yapılıyor? Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bizim pozisyonumuzda Ercan Osmani atış halinde değil ki henüz. O kadar değil ki ihlalden sonra, yani fake'ten sonra çizgiye bastıktan sonra sağa doğru bir dribling yapıyor. Driblingden sonra çift zamanlı bir stop yaparak sayıyı atıyor. Ercan eğer pas verseydi acaba ne uygulayacaktık olaya tersten bakarsak? O zaman da Ercan pas verdiği halde yok şut atış haliydi bu deyip ihlali değerlendirebilecek miydik? Tersten baktığımızda da zaten tezat durum oluşuyor. Atış hali henüz başlamadan önce yapılan ihlali kural 34'e 2 4. maddenin söylediği gibi atış halinde olan bir oyuncunun ihlali değerlendirilir. Oyuncu aynı mı? Evet, aynı. Ama oyuncu atış halinde değil ihlal yaptığında. Atış haline geldiğinde ihlal yok. Burada ihlali yapıyor, görüntülerden görüyoruz. Dribbling yapıyor. Çift zamanlı stop yapıyor. Sahanın içerisinde bir atış atıyor. Yani ihlal kaçırılmış, devamında her şey legal. Dolayısıyla kurala göre bunu geriye taşıyamayız. Çünkü ihlalin yapıldığı anda çok açık net Ercan atış halinde değil. Orada bir hakem hatası var, devamı legal olarak ilerlemiş. Bu kurala göre bunu izleyemeyiz. 30 yılda sahada en üst seviyede bunun uygulayıcılarından birisi oldu. Dolayısıyla bu kısır tartışmalarla kimse kimsenin aklıyla alay etmesin. Çok basit bir kural, çok basit bir hata yapılmıştır burada. Ancak hata zamanlaması nedeniyle maalesef sonuçları ağır olmuştur.